Aşıyı yaptırmalı ve bunun vicdani sorumluluğunu hissetmeli Tarkan Bey.
Evet, şimdi bakıldığı zaman tam kapanmanın evet gerçekten faydalı olduğu ve beklenenin de yaşandığını söylemek mümkün. Ancak o tek rakamlı vaka sayılarına henüz inmiş değiliz. Vefat sayısında ciddi oranda düşüş yaşandı. Tam kapanmadan önceki rakamlara göre gerçekten 220'li rakamlar bizi sevindirdi. Tabii ki olmamasını tek temennimiz bu. Ancak bu düşüş de bizi sevindiriyor. Şimdi bu tam kapanmadan çıktık. Peki bundan sonra yapılması gereken adımlar ne olmalı ki tek haneli rakamlara insin? Yani biraz önce bahsettiğiniz o 12-13 günlük süre bunun için yeterli mi?
Aslında 3 tane ana kural var. Bir, hareketliliği azalt. İki, aşı sırası gelmişse tereddütsüz git aşını ol. Üçüncüsü de bağışıklık sistemini elinden geldiğince takviye yap, güçlendir veya işte güneş ışınlarını al, D vitamini al gibi bağışıklık sistemi, immün sistemi arttır. Kişisel tedbirler zaten olmazsa olmazımız, hani onu ilk üçe bile sokmuyorum, o olmazsa olmazımız maske, mesafe, hijyen. Bunu bir 13 gün, 14 gün sonra devam ettirir isek tam kapanmayı normalleşmeye geçmeden bizim tabii şu an 10 binli rakamlara ulaşmış durumdayız aslında. Hedef 5 bin ama biz bilim insanları için aslında hedefimiz üçlü rakamlar. Yani binin de altına inmek. Hani onu da muhtemelen yaz aylarında ne zaman göreceğiz? Haziran sonu itibariyle yaklaşık 50 aşının geleceğini biliyoruz. Haziran sonu itibariyle 18 yaş üzerindeki tüm vatandaşlarımızın aşılanması hedefleniyor. Tahminimiz Haziran sonu aşılama eğer bitirebilirsek Temmuz'un ortaları gibi şu rakamları veya hani açılmayı aslında görebiliriz. Dördüncü zirveye